Hocam merhaba.
Haber Devrim, iyi misin?
İyiyim hocam, sağ ol. Sen nasılsın? Çok güzel yüzün böyle tertemiz, uykunu almışsın. Dinlenmiş bir şekildesin.
Teşekkür ederim. Ne yapıyorsun?
Hocam iyiyim. İsmail Kartal teknik direktör oldu Fenerbahçe'nin. Hayırlı uğurlu olsun diyelim mi?
Ya bir şey söyleyeyim mi?
Evet hocam.
Çok severim, sayarım ve doğru karar. Fakat Fenerbahçe yönetilmiyor. Fenerbahçe maalesef ve maalesef savruluyor. Savruluyor. Niye? Birisi Sayın Ali Koç'a ve yöneticileri dese ki Fenerbahçe'yi dağıtın. Stratejik olarak hata üstüne hata yapın. Her şeyi yanlış yapın deseler ancak bu kadar yapar. Niye diye sorsan.
Neden pek? Niye hocam? Neden pek? Neden hocam?
Sezon başına gel. Takım başına kampa girdi.
Evet.
Hocası belli değil. Bir sürü adamın ismi geçiyor. 7-8 kişinin adı geçiyordu sezon başı. Ama Vitor geçmiyordu.
Evet.
Vitor Pereira Fenerbahçe'nin 18. tercihi olarak daha önce de denenmiş olmasına rağmen Fenerbahçe'nin hocası olmak zorunda kaldı. Taraftara yedirmeye kalktılar. İşte Vitor geldi, Aslan geldi, devrimci geldi, evlat geldi falan diyerekten. Önce iyi başladı işler, iyi gitti. Sonra birden hüsran başladı, rezillikler ve Vitor Pereira'yı kovdu. Buraya kadar güzel. Hadi kovdun. Kovdun. Ondan sonra bir hafta takımda hoca yok.
Tamam.
Efendim o Önder denen bir çocuk var. Yani onu da eleştirmiyorum. Adamın kapasitesi belli, karizması belli.
Zeki Murat Göle hocam. Zeki Murat Göle.
Mi dedim ben, pardon. Zeki Murat Göle. Ben ilk defa tanıyorum.
Evet.
İlk defa duydum. Ben tanımıyorsam demek ki futbolda çok önemli bir aset değildir Murat kardeşim. Devam.
Hocam yaklaşık 5-6 yıldır bütün gelen teknik direktörlerin yardımcılığını yaptı. Pro lisansı var.
Bana ne? Bana ne? Ben tanımıyorsam yapmayacak demektir. Ha ya da Fenerbahçe kabul ediyorsa Murat Göle ile devam etmeyi, o zaman da İsmail Kartal'ı getirmeyecekler. İsmail Kartal'ın gelmesi doğru ama sıkıntı şu. 2 haftadır bizim televizyon programında, bütün basında, 30 milyonluk Fenerbahçe camiasında Löw beklentisi yarattılar. Löw. Hani başarısızlığı birazcık Löw giderebilir imaj olarak. Olmadı, Bilic dediler. Olmadı, Jesus dediler. Taraftar ehli. Yahu İsmail Kartal'ı hemen hemen Vitor Pereira olduğu günün ertesi getirecektir. Ha, İsmail Kartal'ı getirebilirsin. Yılmaz Vural'ı getirebilirsin. Bir yerli. Çünkü niye? Bu takım bu sene şampiyon falan olamaz.
İkinci olursa büyük başarı. Şunun içinde, bunun içinde İsmail Kartal'ı getirirsin. İsmail Kartal başarısız olursa kimse İsmail Kartal'a niye başarısız oldun demez. Bu takımı ben yapmadım diyecek. Ben kurmadım diyecek. Ben ilk yardım malzemesi gibi geldim diyecek. Kimse de İsmail Kartal'a hesap falan sormayacak. Aynı şekilde Yılmaz Vural'a da. Örnek diyorum bu isimde. Beklen Löw geliyor.
Peki hocam.
Löw geldi. Löw U12 istiyor. U16 istiyor. Başkan Almanya'ya gidiyor. Aa, bir baktık ki yarım saat önce İsmail Kartal teknik direktör oldu. Kardeşim madem İsmail Kartal'ı getiriyorsun, niye insanlarda Löw beklentisi yapıyorsun? Niye? Niye?
Hocam araya girebilir miyim?
Buyurun.
Şimdi Adana Demirspor maçından önce bir saat önce başkan sağ olsun basın tribününe geldi. Orada yaklaşık bir saat toplantı yaptık. Orada konuştuk, sohbet toplantısı. Benim toplantıdan edindiğim izlenim şu. Fenerbahçe Löw'le anlaştı ancak Löw devre arasında gelmek istemiyor. Bundan dolayı da Löw'ün bir yardımcısı götürecek sezon sonuna kadar. Hatta başkan orada şöyle bir cümle kullandı hocam. Dedi ki belki de Türkiye'de bir ilk olacak. Dört büyüklerden birisi 6 ay öncesinden hocasıyla sözleşme imzalamış olacak dedi. Parantez içinde böyle bir cümle kullandı. Benim ondan edindiğim izlenim şuydu. Fenerbahçe Löw'le anlaştı ama Löw gelene kadar 6 aylığına işte yardımcısı İsmail Hoca bu arada kabul etmiyordu. İsmail Hoca ikna edildi, kabul etti. İsmail Hoca sezon sonuna kadar götürecek. Daha sonra direksiyona Löw geçecek. Benim edindiğim izlenim bu hocam.
Vallahi ben Fenerbahçe'den edindiğim izlenimi söyleyeyim mi?
Evet hocam.
Her şeyi doldur boşalt. Kara kucak yapıyorlar. Kara, kara kucak. Kural mural yok, sistem yok yahu düşün ya. Diyordu ki hatırlıyorum 3 sene önce, 3,5 sene önce. 30 milyon Fenerbahçeli kulaklarınla duydu. Siz bizim vizyonumuzu bilmiyorsunuz galiba diyen Ali Koç'tan buralara geldik. Vizyoner bir takım. Sezon başı ve ikinci yarının başında hocası belli olmaksızın bu sezona başladı.
%100 haklısın hocam. Söylediklerinizin hepsini katılıyorum. Çok doğru.
Ersun Yanal'ı rencide edici bir şekilde gülerek böyle alaycı bir şekilde <laughs> siz bizim vizyonumuzu anlamıyorsun diyen Ali Koç Ersun Yanal'la çalıştı. O gitti, o gitti, o geldi.
Evet, doğru.
Vizyon şu mudur? Sezon başı 7-8 tane hocanın adı geçer. Hiç adı geçmeyen 18. tercih olan Vitor Pereira başlamak mıdır vizyon?
Vizyon veya İsmail Kartal getirilmesi doğrudur. Buna lafım yok. Ama vizyon şu mudur? 30 milyon taraftarda Löw beklentisi yapıyorsun. Löw, dünya şampiyonu hocanın beklentisini yaratıyorsun. Son 2 haftadır. Geldi geliyor, geldi gelecek detaylara giriyorsun. U16'yı da istiyor, U14'ü de istiyor, U12'yi de istiyor. Olmadı gibi oluyor, Bilic diyorsun. Olmadı gibi oluyor, Jesus diyorsun. Sonra İsmail Kartal. Burada İsmail Kartal'ı küçültücü anlamda konuşmuyorum. İsmail Kartal'ın gelmesi doğrudur. Ama niye o zaman insanlarda Löw, Bilic, Jesus beklentisi yaratıyorsun? Yine hüsran. İsmail Kartal hocayı da topal ördek olarak getiriyorsun şu an.
Hocam peki başkan önümüzdeki günlerde bir iki hafta içerisinde Löw'ün ismini açıklarsa, dese ki evet biz sözleşme yaptık, sezon sonunda Löw takımın başına geçecek derse çok çok doğru bir hamle yapmış olacak mı o zaman?
Löw hamlesi de bana göre doğru değil. Löw kaç yıldır takım çalıştırmıyor kardeşim. Milli takım çalıştırmakla kulüp takımı çalıştırmak arasındaki fark, savaş uçağı kullanmakla normal yolcu uçağı kullanmak gibidir. Savaş uçağı başka bir şeydir. Yolcu uçağı başka bir şeydir. Milli takım, Alman milli takımının hocası dünya üzerinde milyonlarca Alman oyuncudan kuracağı bir takımın sahibi. Milyonlarca. Bundesliga, Bundesliga 2, yurt dışında oynayan Alman oyuncular, bunlardan istediğini alır ve bunlar da dünyanın en iyi oyuncuları olduğu için de dünya şampiyonu. Kulüp takımı çalıştırmak çok farklı. Kulüp takımında elinde sadece 24 tane adam var. Bu 24 tane adamı her gün çalıştıracak. 6 günde bir, 7 günde bir maç oynayacaklar. Avrupa'yı da dersen 3 günde bir maç oynayacaklar. Löw alışık değil ki buna. Löw 2 sene yatıyor. 2 senede oynuyor 5 tane 6 tane maç. Zaten bu maçların 2 tanesi 3 tanesi San Marino, Moldova, Liechtenstein falan oluyor. Ondan sonra bir Dünya Kupası'na gidiyor. Zaten Alman takımı belli. Yani Almanya ile dünya şampiyonu olmuş bir hoca kulüpte mutlak başarılı olur diyemezsin. Kulüp takımı çalıştırmak başkadır. Milli takımı çalıştırmak başkadır. Madem Löw çok yetenekli, niye mesela bir İtalya'ya veya İngiltere Premier Lig'e, niye İspanya'da bir takıma gitmiyor? Alman milli takımıyla dünya şampiyonu. Niye Barcelona almıyor? Real Madrid niye almıyor? Manchester United niye almıyor? Tottenham niye almıyor? Milan niye almıyor? Hani madem çok yetenekli bir çocuk ya. Her şey salla pati gidiyor işte Fenerbahçe.
Peki hocam, taraftar şu anda isyan halinde. Ben sosyal medyadan görüyorum.
Ben
İsmail Kartal'a çok tepki göstermiyorlar ama başkana çok büyük tepki var.
doğru.
Niye? Çünkü Löw'ü beklerken, Löw'ün açıklanması beklerken İsmail Kartal adının açıklanması taraftarı şu anda çok olumsuz etkilemiş. Haklı mı sence taraftar hocam?
Haklı. %100 haklı. Bak İsmail Kartal'ı burada rencide etmek için İsmail Kartal doğru karar. Ama sıkıntı şu. Yahu 2 haftadır Löw beklentisi yaptınız. Bilic dediniz. Bak Löw'den sonra Bilic de kesmedi Fenerbahçe'yi. Jesus da kesmedi. Zaten aklın yolu birdi. 2 hafta önce Vitor Pereira'yı kovduğunuz günün ertesi günü İsmail Hoca takımın başına geçecekti. Yarım devre için. Yani sezonun ikinci yarısı için. Hazırlayacaktı takımı. Şimdi vatandaş 30 milyon Fenerli ya Löw geldi geliyor hadi bitti derken İsmail Hoca geldi diyorlar.
Evet.
İsmail Hoca'ya da yanlış oldu. İsmail Hoca da topal örnek geldi. O da yaralı geldi şu anda.
Peki hocam bir şey söyleyeceğim. Şimdi İsmail Hoca ister istemez tabii ki bir netice alacak. Sezonu tamamlayacak. Türkiye Kupası var. Konferans Ligi var. Buralarda başarılı olursa yani İsmail Hoca'yı böyle biraz daha destekleyip İsmail Hoca ile devam edilebilir mi sence?
Ya bak işin kötüsü bu. Taraftar nasıl? Bu Fenerbahçe yönetimi nasıl biliyor musun? Ali Koç Bey. Fenerbahçe Türkiye Kupası'nı alsın. Alsın. UEFA Konferans Ligi'nde de çok iyi ileride gelsin. Buna rağmen İsmail Hoca'yı Mayıs'ta gönderirler. Şekil olsun diye.
Peki hocam sizin öneriniz nedir? Yani şu anda Fenerbahçe yönetimi Başkan Ali Koç sizi aradı. Ahmet Hoca size güveniyorum. Sizin futbol aklınıza güveniyorum. Fenerbahçe için bana bir yol gösterin dese neyi tavsiye eder?
Hazır yolum. Hemen bırak git fabrikana dön. Hemen bırak git Fenerbahçe'yi fabrikana döndür. Sen bu işi beceremiyorsun. İyi adamsın bak. Yanlış anlaşılmasın. Yanlış anlaşılmasın. Ali Koç'un ben Fenerbahçe sevdasından en ufak bir kuşkum yok. Ali Koç'un iyi niyetle çok önemli şeyler yapmak istediğinden en ufak kuşkum yok. Ali Koç'un kişisel servetinin belli bir kısmını bu işe harcamak istediğinden, harcadığından en ufak kuşkum yok. Ali Koç'un Fenerbahçe'ye ihtiyacı yok. Fenerbahçe'nin Ali Koç'a ihtiyacı var. Parasal güç ve karizma olarak. Lakin Allah Ali Koç'u kulüp başkanı olarak yaratmamış. O kadar basit gördük.
Evet. Peki.
Milyarlarca doların olabilir ama kulüp başkanı olamazsın.
Evet. Peki hocam Galatasaray için ne diyeceksin? Galatasaray'ın yeni hocası için.
Ya Galatasaray'ın yeni hocası son derece sevimsiz, antipatik bir adam. Madem
Ya hocam dur, adam daha yeni geldi hocam.
ben böyle görüyorum. Ben böyle görüyorum.
Tamam.
Sevimsiz, daha antipatik olan birileri daha var Galatasaray'da. Galatasaray yöneticileri. Fatih Terim'in yüzüne gülmüşler. Arkasını oymuşlar. Bu arada bu İspanyol hocayla haftalardır görüşüyorlar. Her şeyi işi bitirmişler.
Şeyi yapmışlar, kebabı vermişler fırına. Her şey bitmiş. Hocam sen anonim şirkete gelsene. Şey mi, muhasebeci mi Ali Fatih Terim? Anonim şirkette forma mı satacak? Şirketin muhasebesini mi tutacak? Nasıl olacak bu?
Hocam sizin dediğinizi Fatih Hoca da dün söyledi. Şeyden, Florya'dan ayrılırken dedi ki ben dedi yönetimi satmadım ama onlar beni sattı dedi.
Bravo.
Taraftardan vedalaşırken aynı sizin cümlelerinizi kullandı hocam.
Bak ben Fatih Terim'in dün ne dediğini ben dün azıcık rahatsızdım. Bir arkadaşlarım falan vardı, fazla izleyemedim. Fatih Terim kibarlığından şunu da diyebilirdi. Tamam böyle oldu. Ama ben yine yemem. Fatih Terim'i sattılar kardeşim. Sattılar. Ve saygısızca sattılar. Galatasaray küstahlığı içinde sattılar. Bir de dalga geçerek. 7441 sicil sayılı oyun şeyimizi, üyemiz falan diyorlar. Böyle makara yapıyorlar.
Doğru hocam, doğru.
Bunlar hep arkadaşlar.
Peki hocam, burada herkes Trabzon'a çalışıyor değil mi hocam? Herkes Trabzon'a çalışıyor. Beşiktaş'ta hoca yok.
Trabzon daha da oynuyor, kazanıyor.
Galatasaray'da.
Dinlenirken yine kazanıyor. Çünkü rakipleri puan kaybediyor. Trabzon bitirdi.
Hocam Trabzon mesela 5-6 tane maç arka arkaya kaybetse yine kimse yakalayamaz değil mi?
Trabzonspor bundan sonra bütün maçlara PAF takımıyla çıksın. Yine şampiyon olma ihtimali %50'dir biliyor musun? PAF takımı. Ya da PAF. Mesela PAF takımı çıksın, kalecisi Uğurcan oynasın. PAF takımıyla çıksın, bir de mesela Makaveme oynasın. Tamam mı? Yine %50 şampiyon olur. Kaldı ki bu takımla en iyi top oynayan da Trabzon.
Değil mi hocam? Değil mi?
Bak Trabzon değilse en iyi top oynayan takım Fener, Galatasaray, Beşiktaş değil. Mesela Konya gelebilir. Mesela Adana Demirspor gelebilir. Düşünebiliyor musun?
Doğru. Doğru hocam.
Hatta %9 Trabzon şampiyon olur.
Peki
%2-3 de veya %5 de toplamda Başakşehir veya Konya'dan biri şampiyon olur. Niye Fenerbahçe diye?
evet.
Galatasaray.
Diyemiyoruz hocam çünkü şartlar öyle şu an.
Ya tabii ki ya. İkinci yarının lideri de bence Trabzon olur. İkinci yarının lideri. Trabzon olmazsa ikinci yarının lideri Başakşehir veya Beşiktaş olur.
Anladım. Peki hocam.
Konya'yı biraz diyorum. Konya'nın yaşadığı bu çok üzücü olaydan sonra Konya'nın bir sıkıntıyı geçir. Bu da çok doğaldır. Allah kimseye vermesin. Evladımızın
Amin, amin hocam. Allah rahmet eylesin.
yani cennet olsun. Yani için şu anda acılı umurlarında değil lig filan.
Amin.
Herkes acısında. Haklıdırlar da. Buradan Konya halkına, Ahmet rahmetli evladımızın ailesine, evliyse hanımına, kardeşlerine, herkese başsağlığı diliyorum.
Evet, Allah rahmet eylesin hocam. Allah mekanını cennet eylesin inşallah.
Hocam bir de hakemleri sorayım sizi yakalamışken. Ne diyorsunuz? Çok kötü başladılar. Hemen her maçta hakem skandalı var.
Var.
Hakem hatası var.
Yahu kardeşim, hakemlerimiz kötü, kulüplerimiz kötü, üç büyüklerimiz kötü, kulüp idarecilerimiz kötüden öte, hain. Adamlarını satıyorlar, abilerini satıyorlar, kulübe mal olmuş ciddi isimleri satıyorlar. Her şey, tek doğruyu yapan sana söyleyeyim mi kim? Bu sene için konuşuyorum. Trabzon. Trabzon.
Ve dolayısıyla Ahmet Ağaoğlu.
Tabii ki hayır. Ahmet Ağaoğlu'ndan tut, Abdullah Avcı'dan tut, Trabzon'daki en gariban, en fakir Trabzon taraftarına kadar. Hepsi doğruyu yapıyor kardeşim. Bak ne yaptılar?
Evet hocam.
Verdiler 3 milyon euro. Kaç olduğunu tam bilmiyorum. Viska'yı da aldılar. Hadi bakın işinize dediler. Biz şampiyon olduk dediler.
Tabii açık ara şampiyon olacak şimdi.
Zaten şampiyondular. Visca geldi. 2 defa şampiyon oldular. Bir de önümüzdeki şampiyon olabilirler.
Hocam.
Bak Visca ile herhalde 3 yıllık falan bir kontratları var.
Tabii.
Para gelecek şimdi şampiyon olduklarından. Şampiyonlar Ligi'ne giderlerse oradan da para gelecek. Takviye yapacaklar. Çok akıllı işler yapıyorlar.
Evet. Hocam siz MHK Başkanı geldiğinde Ferhat Gündoğdu çok ağır şeyler söylediniz. Şimdi insanlar bakıyor, evet diyor Ahmet Çakar o zaman haklıydı. Çok doğru şeyler söylemiş, doğru tespitler yapmış. Yani şimdi çıkıp önümüzdeki sezon hakemlerin %40'ıyla yolumuzu ayıracağız dediğin zaman zaten o hakemleri kaybediyorsun. Doğru mu hocam?
Evet tabii, yani her iki hakemden biri ölecek demektir bu. Yani bulunduğu mertebeyi kaybedecek demektir. Bu hakemlerin üzerinde yarattığı baskıyı düşünebiliyor musun? Aman hata yaparsan beni yok edecekler. Size baskıyla maça çıkmanın ne olduğunu biliyor musun? Ben bilirim.
Doğru.
Ama onlar bilmez. Çünkü onlar benim yaptığım seviyenin onda birini yapmadılar. Bilmezler baskıyla maç yönetmenin ne olduğunu.
Doğru hocam. Doğru. Doğru.
Maçlar atladı kapıyla çatladı kapı maçı olursa, amatör maçlar olursa, basit maçlar o baskıyı bilmezler. Adama Fenerbahçe, Galatasaray bilmem nenin maçlarını veriyorsun. Ama hakem maça çıkarken diyor ki seneye bu 25 kişiden yarısı yok diyor. Bunlardan biri ben de olabilirim derken bu korkuyla, bu panikle maça çıktığı vakit zaten kapasiteleri belli. Maçın içine sıçıyorlar. Bu kadar basit.
Skandal üstüne skandal hocam. %100 haklısınız. Hocam var mı başka söylemek istediğiniz bir şey? Çok teşekkür ederiz.
Kaç dakika oldu?
Hocam kaç dakika oldu hemen bakalım.
20
Yaklaşık 20-22 dakika oldu hocam.
yeter. Belki yarın tekrar bağlanırız.
<laughs> Hocam seni seviyoruz hocam.
Arkadaşlara selamlar.
Sağ ol. Çok teşekkür ederim. Saygılar hocam. Görüşürüz. Çok teşekkürler. Sağ ol hocam. Sağ ol hocam benim.